Herkese merhabalar. Yoğun istek üzerine yine özel karışımımızı bugün hazırlıyoruz. Ürünlerimiz tam yağlı salamura koyun peyniri. Güzel kardeşim, şöyle yakından çek istersen. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şu peynirin güzelliğine bakın. Tam yağlı salamura koyun peyniri. Kaymağımız. Şöyle yakından çek güzel kardeşim. Bu da çökeleğimiz. Şöyle güzel kardeşim yakından çek istersen. Bu da tereyağımız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle yakından çek güzel kardeşim. Öncelikle çökeleğimizi bırakıyoruz. Daha sonra kaymağımızı bırakıyoruz.
Garibim dur kirin jin u cihan reşkirin.
Şimdi de peynirlerimizi parçalayarak atıyoruz içine. Tereyağımızı bırakıyoruz. Türkiye'nin dört bir tarafına anlaşmalı kargo şirketlerimiz ve otobüs firmalarımız vardır. Ürünlerimiz gerçekten çok kaliteli, çok sağlıklı ve yüzde yüz doğaldır. Sipariş vermek isteyen herkes bizi arayabilir. Herkese güzel Muş'tan selamlar, sevgiler olsun.